Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Birinci geceden başladım. Birinci geceden başlayalım. Evet arkadaşlar.
Çeşmeyi sen mi açtın annem?
Evet.
Niye kapatmıyorsun oğlum?
Kapatamadım.
Sıcak diyorum, doğalgaz boşa gidiyor.
Evet arkadaşlar. Burnu var Freddy'nin. Evet arkadaşlar. Kapıyı
Hello?
kapılar var.
Hello, hello?
Var hayatım.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Evet.
I actually
Kapatmasın ve neyse devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu oyunu oynayamayan arkadaşlarımız var. O arkadaşlarımıza bu oyunu gönderebilirim. Arkadaşlar ve evet arkadaşlar, burada şeyimiz var arkadaşlar. Bunlar kameralar. Evet arkadaşlar. Her şey yolu. Her şey normal. Ama normal bir durum yok. Evet arkadaşlar. Video çekmek için elimden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu videoyu çekemeyen arkadaşlarımız var. Çoğu kişinin bu oyunu yükleyemiyor. Kamerası var. Çoğu telefonun arka kamerası var. Bu oyunu yükleyemiyor. Çoğu kişinin de
Kanat manat da var mı?
bu oyunu yüklüyor, kamerası yok arkadaşlar. Merak etmeyin. Ben bile iki telefonla yapıyorum. Ama ikisinde kamera var. İkisinde de. Evet arkadaşlar. Evet. İlk defa bu oyunun videosunu çektiğim için biraz zorlanıyorum. Efendim. Evet arkadaşlar, şimdi normal kameradan şuraya bakarsak. Hayır hayır. Doğru. Evet arkadaşlar. Her şey hala normal. Evet, kameraları çıkaralım. Freddy'nin burnunda korna var. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Bu arada Hadi. Az kalmış videonun bitmesine. Bu arada arkadaşlar Bandicam görüşürüz, bay bay. Bu arada arkadaşlar Bandicam'ın adı Ban'la başlıyorsa sizce ban atma programı mı?